Türkiye'de de üniversiteye giriş puanlarına bakarsan, şu puanı alan fen, mühendis, şu puanı alan bilmem ne, şu puanı alan hukuka, efendim, iktisada, sosyolojiye, psikolojiye bilmem ne. Ters yüz edersin. Çünkü Türkiye'de Cumhuriyetle birlikte işaa edilmiş, yani yaygınlaştırılmış bir yanlış var. Akıllı adam mütefennin olur. Haşa ve kella. Bugün alet ehli fennin mesaisini sıfıra doğru götürüyor. Bir mühendis bir düğmeye basacak, hazır alacak fizibiliteyi makineden. Ama sosyal ilimlerle uğraşanlar daima insan beynine muhtaç, düşünen makine yapılamayacağına göre. En zeki, en kabiliyetli adamı sosyal ilme sevk et. Alman mühendisle Türk mühendis çalıştırmak arasında yapacağın yolda, binada bir fark olmaz. Ama inanan bir adama edebiyat dersi, inanan bir adama tarih okutturursan başka netice alırsın. İslam düşmanı bir adama okutturursan başka alırsın. O halde Müslümanlar sosyal ilimleri, telkin şansı olan ilimleri ele geçirmelidirler. Devlet de devlet olsa sosyal ilimlere azami puanı verir. Maarifteki bu yanlışlığın bir başka sebebi de beşeri planlama olmamasıdır. İhtiyaca göre adamı getirmez üniversite kapısına. Anarşinin bir sebebi de budur. Adam kravat bağlamayı öğrenmiş, ütülü elbise giymeyi öğrenmiş. Senin ne ihtiyacın ne yerin müsait. Boyuna lise yapmışsın. Meslek liselerini kör etmişsin. Üniversitenin kapısına 1,5 milyon adam getiriyorsun. 1/3'ünü alıyorsun, gerisine kazanamadın diyorsun. Yerin olsa kazandı diyeceksin. O kazanmanın kazanmamanın objektif bir miyarı yok ki. Yerin kafi gelse 1,5 milyon da alacaksın. O kazanamadın dediğin adam yeniden bir yerde çırak olamaz. Ütülü elbise giymeyi öğrenmiş, kravat bağlamayı öğrenmiş. Babadan harçlık isteyemez. Gururu teşekkül etti. Aha sana anarşiye teşne bir adam. Kırık bir hayat. Anarşinin bir sebebi de budur. Bu bahis üzerinde çok söylenecek söz var ama.